Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Granny oynayacağız. Bakalım. Kız şuna. Kız. Ben Granny ikiyi bitirdim arkadaşlar. Ama e, yani bitirdim ama bunun videosunu çekmedim. Çünkü canım istedi yani. Yani canım istedi, yaptım. Öylesine yaptım yani. Ama karakter yokken yapabiliyorum ben yani. Nasıl yapabilirim bilmiyorum. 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 Yani onu şimdi ben adamsız bitirem, bitiriyorum. Helikopterden kaçtım. Ama adamlı yani Granny falan olunca bitiremiyorum arkadaş ya. Ama bitirmeyi deneyeceğiz. Normalde oynuyorum. Pratik diye bir şey var. Orada Granny falan Grandpa hiç olmuyor.
Tövbede artı on sekiz diyeceğiz. İki insanı da dayak yeriz bak. Komik de ama.
Lan oğlum.
Punch ama bu şekilde
Bak bu buradan çıkıyor.
yani siz iple geçersiniz bunu. Sıpacağım nerede? Buraları araştırmak gerekiyor. Çıktı çıktı çıktı.
Bekleyin. Biraz büyüt.
Kemal Kemal. Adam helikopter ehliyet mi dedim nedir adam? Kontrol ya ehliyet mi benim için?
Bekleyin.
Alırım yani lazım olursa. Elindekini alabiliyor muyum senin? Oo man. Tamam şimdi ben öğrendim. Aldım o zaman.
Şuraya al.
Tam buradan çıkarken bana vurabiliyor mu? Onu denemek istemiyorum.
Hah.
Ama bana söyleyin. Son bir parça Allah bir yerde gördüm ama bak harbi çok iyi hatırlıyorum.
Şöyle.
Bir yerde gördüm ama kolunu şey yapıyorum.
Yürü yürü yürü. Lan nereden gördün ama? Ya gel öldür.
Peki bana niye niye beni götürdü?
Küçült.
Sizin var ya son.
Ha oldu.
Ama hani hemen
Ya elim gözüküyor ya.
ya orada orada
Abi bir kere de görme. Yürü yürü yürü.
Burası ne? Ya da ya nereden çıkardın, çok korkuttu beni ya. Ya korkutmuyor da bir anda korkuttu beni yani, anladın mı?
Ya şu kamera bir ayarlanmadı ya. Şöyle oynayacağız.
Bir hafta bana
Böyle yapsam.
Yine yemek geldi uğruna.
Bekleyin.
İşte gerçek bir an. Ne alakam var? İstersen kovboysun.
Nerede bu?
Şimdi Granny çıkma, Grandpa olasılığı çok yüksek.
Dön lan dön. Aç şunu.
Ya ama sana kapalı dedim ya. Ama gel yine ya.
Şöyle.
Seni sırtlayacak. Başka kaçar yok yani ben. Evet, başladı tekrardan ve seride kaldık tekrardan. Neyse şuradan bir çarpan adam, çarpan adam çarpan çıkarsa iyi olur. Evet, bir şey diyeceğim. Hava niye bu kadar soğuk? Bu kadar çok sohbet kim sormuş olabilir? Kardeşiniz zaten bir Niye çocuklar yan yana sizin ya?
Bas şunu.
Abi koşsana, niye gitmiyorsun? Koşun
Ya ben niye ben niye kafama göre gidiyorum acaba?
Çocuğum var, her seninle mi uğraşacağım ya?
Da git oğlum. Aa zaten. Girdin mi lan?
Arkadaki reklam
İşte oğlum açma bir kere de açma ya.
şöyle hızlı yeni yaptık. Burada bir şey var. Tabelaları uğraşıyor. Ama siz benden aşağı Kürşat Kafiye mi geçiyorsunuz?
Lan ne gülüyor ne gülüyor? Sen misin lan o?
Girme biz de böyle çabuk ama. Ama hızlı gitmen lazım. Tamam o aşağı uçtu. Ee, uçağı yere uçurdu. Gelmeyin buradan. İki kişiyle uğraşmak harbiden sıkıntı. Neredesiniz abi? Neredesiniz? Sessiz olun.
Ay senin ben az. <gasps> Oha fake'e bak ya. Abi böyle bir fake yok.
Ses yapmıyorum abi.
Ya nasıl görmedim ben onu ya?
Oo, burada tamam. Granny. Grandpa.
Arkadaşlar benim kamerayı kapatmam lazım çünkü elim gözüküyor. Ha?
Hemen şu parçaları birleştirelim.
Şöyle oldu. Evet arkadaşlar gün bitti yani. Çünkü ben kameraya odaklandığım için oldu. Şimdi başlıyoruz. Evet. Ben o şeyimi bir alayım.
Nice kitabı. Açtım. Açtım. Ee, aklımda bir şey vardı.
Görme, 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 görme.
Ya tamam kaybetti. Erkek olan şeylere gidelim.
Görme. Evet işte. Ya ben eskiden bunu da oynuyordum. Ama şimdi
Arkamdan gelme sesi duydum.
yani yine oynuyordum da şimdi daha iyi oynuyorum.
Arkalıyım ya.
Bak buradan hammer çıkabilir ya da bilmem. Bazen çıkmıyor. Arkadaşlar bazen çıkmıyor ya.
Vay. Delikanlı.
Evet biliyordum yani bunun çıkacağını biliyordum. Biliyordum. Gıcıklık yapacak iyice bana.
Ama mesela bir dakika.
Ben şuraya bir ses yapayım.
Aa, şurayı takalım aşağı düşebiliyoruz. Parçamız neredeydi abi? Buradaydı. Öbür el miydi o? Buraya da araba. Bir şey diyeceğim. Biz teknemiz var. Buradan zıplıyoruz. Burada tekne
Ya adam zil sesi duyunca gelmez mi ya? Aa geldi. Aa iki de burada.
Yürüyemiyorum. Kestirmen yok. Geri alıyorum. Sen var ya hayatımda gördüğüm en yani en sıkıcı insansın.
Çocuk.
Buna da bakmadım da. Ama şu an aklımda bot... Çiğdem kaydı. Aklımda Bodrum'a kaçmak var.
Hayır.
Çünkü notlar daha çok korkutucu.
Çıkma.
Burayı nasıl açıyoruz?
Batarya değil bu, akü.
Seviyor musunuz? Şahsen ben oynuyorum.
Aküye batarya mi diyorsunuz lan? Aha. Gir gir. Burayı yaptık.
Bunu yapmaya başladım.
Tamam git git.
Ondan sonra helikopteri
Arkadaşlar üçüncü gündeyiz galiba. Ben bakmadım da.
bantını
Çünkü dört olsa buralarda e, kenarlarda böyle biraz kan oluyor.
şu an kaçtık. Beni bak ne olur.
Bak.
En son buraya düşmüştüm. Granny. Yalan yutarım seni. Allah rızası için karşıma çıkma. Sen kameradan ne anlarsın? Ha anlamazsın işte.
Gir gir gir.
Şunu bir takalım abi hemen. Ne yapacaktım? Bant. Şimdi bantla ne kadar çekeceğim onu da bilmiyorum ama.
Ah! Ses geldi. Ya weapon çıkmıyor ya. Ha bu ne şimdi, bu ne?
Bir şey diyeceğim, bitti mi? Allah rızası için söylesenize bitti mi?
Gidin abi. Bir numara. Evet. Yok. Kötü. Ya onu da örümceği de baga sokabiliyoruz. Hani Granny oynayanlar bilir.
Ne diyor lan bu? Bir şey diyeceğim. Bunu sinirleri çalıştıramıyoruz.
Do you want to play hide and seek?
Ha.
Ne yani sorun ne?
Sen oraya git. Oraya git. Saf Granny'cik.
Sorun sana ha. Tamam abi. Sana yaparız, sen yeter ki iste. Ne isteme. Niye istiyorsun?
Bir şey olacak, bir olay çıkacak ve öleceğiz. Bu gasolin nerede? Allah rızası için gasolin nerede? Gasolin buradaydı.
Gel lan. Sana şundan bir sıkayım.
Allah Allah, geliyorum geliyorum geliyorum. Yapıştır Allah. Allah yapıştır yoksa. F'den yapıştır abi. Oraya çıkamıyorum.
Spıttı pluk. Gel gel. Ha sen kör ol. Git git git. Ha. Ne gülüyorsun la? Şunu da tak şunu. Bir gasolin, Pablo, Karkey, Wrench. Ondan sonra bitti. Lan gelecek şimdi. Hala şey yapamam. Şunu bir şuraya alalım. Ha şöyle. Çıkma. Ya bir şey olsa da şu Granny'yi şuraya soksak. Hayır, düşme. İyi düşmedi. Uf. Burada çıkma. Tamam. Sakın. Ya abi bu ne ya? Şu Teddy. Ya bir şey yok. Çıkma. Hayır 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 hayır. Görmedi. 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 Abi git ya. Ha? <laughs> Sen niye bak bakayım? Şu wrench. Atla da şuradan. Heh. Çabuk. Allah'ım mıy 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 mıy. Granny sakın kapan koyayım deme. Allah Granny Murani dinlemem. Ha şunları sık. Ya ne bağırıyorsunuz ya?
Ya. Ya. O ne la? He. Şuradan bir şey çıkmaz mı ya? Sen geldin mi? Arkadaşlar Granny'nin gelmesini bekliyoruz. Oha ya, gel arabanın içine otur Allah Allah. Gel arabanın içine otur. on üç dakika oldu. Bak. Şurada kamera var. Elim değiyor, elim gözüküyor. Elim, elim, elim gözüküyor. Şu Granny'den bir kurtulak abi. Abi bir gelmezsen. Al şunu. Ya ben onu almadım mı ya? Gel buraya. Ha, hadi bir gel. Gel oraya. İyi geceler. İyi geceler. Aha Melon. Bak Pablo çıkarsa tadından yenmez. Hadi. Pablo, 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 Pablo. Ya Master ne ya? Üf. Bir dakikalığına bayıldı. Buradan hiçbir şey çıkmaz. Buradan hiçbir şey mi çıkmaz. Ya ben bu örümceğin şeyini nereden gördüm ya? Lan düşme, düşme.
Buradan ha. Her yerden atlayınca ölüyor ya. Şurada mıydı? Ha. Şurada ne var? Ha. Sakın gelme. Gelme. Gelme gelme. <gasps> Ya ya ya. Biliyordum, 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 biliyordum. Granny'nin böyle yapacağını biliyordum. Dum dum dum. Ya bir, bir weapon çıksın ya. Weapon istiyorum. Yoksa oyunu yeniden açıp kapatırım. Geri yaparım. Ben öyle şeyler çıkar. Ama korku hele şükür ya. Kapan mıydı o? Yürü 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 yürü. Ha, weapon. Gelme lan. Ya ben o bagajı açık bıraktım. Nasıl göreceğim bu Granny'yi? Aa, görmedi. İyi görmedi. Granny arabası çok güzel. Oha. Gir oraya. Gir oraya. Şimdi ses çıkardık. Şundan bir daha kurtulalım. Çek. Abi nasıl olur ya? Gün beş mi ya? beş değil mi? beş. Evet beş. Aa dörtmüş. Allah Allah. Allah Allah. Ben gün dört olunca sinirleniyorum. Bak. Ha. Şuraya kapan koyma ya.
Where are you?
Gir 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 gir. Heh. Oldu. Video kaç dakika olmuş? on sekiz dakika olmuş ya. Hadi gir bir. Komple gir. Ya.
Do you want to play hide and seek?
Git ya git ya. Git ya. Ha bak yine kapan koydu ya. Çabuk. Gir. Gir oraya. Hı. Bay bay. İyi uykular. Ee, e, e. Arkadaşlar orada ölecek o. Bayılacak. Ama bir dakika. Ya bir dakika mı olur ya? Gidiyor bunu bir dakika yapıyor. Ya bir dakika ne ya? Bir dakika zaten hızlı geçiyor. Ha bak gördün mü? Ne ara öldün? Ne ara ne ara? Ne ara öldün? Bak şunları da istemiyorum ha. Ayağıma takılıp takılıp duruyor. Ha şunu. Çabuk. İnşallah vurdum. Orada tornavida var. Şu, bununla bir yeri vuracağız. Şurada tornavida var. Ondan sonra tornavidayla da açacağımız yerlerde Pablo falan çıkarsa Pablo'la şu kapıları e, şey falan açıyoruz. Bir yerleri açıyoruz Pablo'la. Tadından yenmez. Tadından yenmez. Bakalım. Açalım. Sevkeyne ya. Sevkeyne. Bence Sevkeyne oradan. Şey. Neydi lan onun adı? Bir şey çıkacak da. Ha biliyordum bunun çıkacağını. Açalım ya şurayı. Sen canlandın mı? Sen canlandın mı? Ya düşme.
Bak sorun orada. Bay bay. Gel gel. Gel. Gel gel. Gel seni ben bir öldüreyim. Gel bakayım. Hoppale. Ver. Aşağı kata iniyoruz. Şöyle olur mu lan? Aha. Ya abi nasıl bir şey? Ya neye takılıyorum ya? Ha? Şimdi. Nereye gidecektik? Bak unuttum ya. Ha. O şeye gideceğiz. Kuşun olduğu yere. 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 Niye konuşamadım ben? Niye konuşamadım? Ben gideceğiz ya. Keşke orada şey çıksaydı. Şurada. Şu oda kilitli. İnşallah vururum. Ne var? Et var. Ya abi ya. O ne lan? Kod. Neyse boş ver. Ete gerek yok. Onu baga sokabiliyoruz. yirmi iki dakika oldu. yirmi üç. Abi git ya.
I see you.
Ey. Gördü. Hayır. Sakın. Hay senin ben yapacağın işin ya. Sıçıyor mu ya? Abi ben bu kadar. Aha biliyordum. Görmedi. Görmedi. Ama geri gelebilir. Çok net. Yapabiliyor. Bir bitmedi. Lanet olası. Lan nereden gördün ya? Hay senin ben yapacağın işinde. Granny gibinde. Oha oradan gördük oradan. Neyin nesini yapıyorsun ya?
Ay nereye kayboldu? Ha. Gel şuraya. O ne lan? Hay senin ben yapacağın işinde. Bu Granny'nin de. Abi az önce bir şey olmadı ya. Ha, bitti. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Ar- Video bu kadardı arkadaşlar. Hepinize bay bay. Görüşürüz.